Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da yansıtma aracını göstereceğim. Daha doğrusu çokgende yansıtma aracını örneklerle anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yansıtma aracını kullanabilmek için arkadaşlar çokgen aracımız için seçtik ve çiziyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çokgen aracımızı oluşturmuş bulunmaktayız. Yansıtma aracı alalım. Yansıtma aracı kısa yol tuşu olarak O tuşuna basarak yansıtma aracını kolay bir şekilde arkadaşlar oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu ortadaydı daha demin merkez. Ben onu şöyle geri alayım. Geri alayım. Ayarı bozuldu. Şöyle oluşturdum. Yansıtma aracını aldım. Gördüğünüz gibi merkezi şöyle çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi bunun etrafında şu an merkezde olduğu için merkezde döndürüyor. Bu şekilde istediğiniz gibi arkadaşlar şöyle çektim ve gördüğünüz gibi bunun etrafında yansıtıyor. Bu şekilde arkadaşlar yansıtma aracını kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.